Hasta ettin lan beni, hasta ettin. Şu halime bak, sola doğru çeviremiyorum kafamı. Hadi lan oradan artık, delirtmeyin lan beni.
Neden bağırıyor gene bunlar?
Ay kızdırmıştır abisini.
Hastasın sen, hasta.
Sen hasta ettin beni, hastayım tabii. Bak sağa sola çeviremiyorum kafamı senin yüzünden. Gitti boynum.
Ben ne yaptım be? Aa!
Aa ne oldu? Boynun mu ağrıyor oğlum?
Ya anne, bu oturuyor senin yanına. En güzel yer, cepheden fıstık gibi seyrediyor televizyonu. Beni attınız kanepeye, sol tarafa baka baka. Bak sakat kaldım.
Nerede sakat oldum be? Aa!
Bana ne be? Bundan sonra ben oturacağım annemin yanında.
Ay çok mu ağrıyor minik kuşun boynun?
Çok ağrıyor anneciğim ya. Hepsi bu Aslı yüzünden ya. Ruhsuz, bencil bir şey bu.
Şşt oğlum. Ha, güzel laflar söyle kardeşine.
Ya baba, siz de hep onu kayırıyorsunuz ya. Benim günahım ne? Bir dediğinizi iki etmiyorum. Bak çıkar o küpeyi dedin, tak dedim çıkardım. Sakalları da kestim, topaç gibi oldum. Yazık değil mi bana ya?
Tahsin'cim ne yapsın? Boynu ağrıyor, canı acıyor. Ondan böyle.
Bana ne, ben yerime otururum.
Oturamayacaksın. Geç şöyle, geç. Oh be, akıllıya bak. Kapmış en güzel yeri. Fıstık gibi televizyonunu seyrediyor. Biz üvey evlat.
İyi, ben de buraya otururum. Oh!
Oturma. Git odandan seyret. Ben ayağımı uzatacağım oraya. Git.
Baba ben bunu döverim yalnız.
Gel, gel, gel.
Şşt, ay, vallahi kafam şişti. 5 yaşında çocuklar gibi koskoca insanlar. Aa.
Ay çok mu ağrıyor Volkan'cığım boynun?
Anne böyle her tarafından iğneler batırılıyormuş gibi çok fena ya.
Ay vah vah, yastık mı koysak acaba? Bu kim şimdi?
Kalk bak Aslı, kalk. Bak ben sakatım, kalk sen bak.
Bence Selin'e bir anahtar verelim, hayatımız kolaylaşır.
Selim mi? Aa! Aa! Durma orada Aslı, git bak hadi. Anne ben hiç ilgi göstermeyeceğim seninle, yokmuş gibi davranacağım.
Ha. Tamam tamam, en güzeli o yavrum.
Zaten ne geliyor ikide bir buraya kendini göstermeye, ufak tefek görünüyormuş gibi. <laughs> Hiç ilgilenmiyorum.
Aslan, İlknur teyzem, Tahsin amcam, diğerleri ya da diğerisi. Sizde böyle hıçkırmaya karşın bir ilaç var mı?
Hıçkırmaya karşı ilaç mı?
Ya birkaç gündür ben de böyle hık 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 falan oluyorum da.
Su iç geçer kızım. Hadi iyi geceler.
Şey işte sorun da orada zaten. Ben bu hıçkırığım geçsin diye bardak bardak su içiyorum ama geçmiyor işte. Bir de tuvalete gidiyorum ben. Acaba hıçkırmanın yan etkisi mi?
Allah'ın sopası yok.
Ne? Biri bir şey mi dedi? Yani ben bir ses duydum galiba böyle ha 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 diye bir ses duydum. Bir köpek havladı galiba, değil mi Aslı?
Aa!
Bırak artık, düş yakamdan ya. Aa!
Ya Aslı delirtme beni. Bir insan sabah sabah bir saat banyoda ne yapar Aslı, ne yapar?
Hazırlanıyorum. Sana ne?
Boşuna hazırlanıyorsun. Malzeme aynı, surat aynı. Boyasan da boyamasan da aynı surat.
Ya baba bir şey söyler misin? Nişanlı bir insanım ben burada. Moralim bozuyor ya.
Ya gene neyi pay edemiyorsunuz ay evladım?
Banyoyu.
Ya baba duş alıp çıkıyorum. Sonra bu şapken şeker olacak diye saatlerce banyoda kalıyor. Ben de bekliyorum. Nasıl bekliyorum? Islak saçla bekliyorum. İçeri giremiyorum ki saçlarımı kurutayım. Ondan sonra direkt boynuma vuruyor. Sonuç ortada.
Başına gelen her şeyin sebebi ben değilim Volkan.
Hayır sensin. Hatta özellikle yapıyorsun. Böyle bekliyorsun banyonun içinde ki ben ensemi üşüteyim diye.
Sen manyaksın be.
Öf, öf, öf. Vallahi başım şişti. Ya deli ol, geç oturun şu kahvaltıya. Allah Allah. Sanki hiç bizim çocuklarımız değil bunlar. Ne demişler? Görgülü kuşlar gördüğün işler, görmemiş kuşlar ne görsün ki ne işler.
Aslı bak atasözü geldi, sus efendi ol.
Sen efendi ol. Hadi yürü.
Aslı, Cem'in babası mı gelecekmiş gene bize?
Ay yine gelip birbirlerinin kafasına onu bunu atmasınlar ama. İki tane gümüş çay kaşığım kayıp Tahsin.
Özür dilemeye geleceklerdir belki.
Ayol adam böyle birine iltifat yapıyor. Aa kadın çıldırıyor aniden. Dengesiz insan şekerim. Aa yok bunun işi çok zor bu kızın işi.
Yalnız adam da kaşınıyor yani, kaşınıyor. Nedir hocam el öpmeler, fanfin fan laflar. Çerkez miymişsiniz? Marilyn Monroe'nun bilmem kum saati varmış. Tuhaf tuhaf laflar. Kadın haklı.
Ya zaten adam tek başına geliyor. İkinizle baş başa görüşecekmiş.
Ha? Ben sana demedim mi? Bak bu kadın içten pazarlıklı. Bak gelmiyor gördün mü?
Mahcup olmuştur belki İfo'cum.
Ya anne iyi kadın tamam.
Ha hayt! İyi kadınmış. Şuna bak. Tamam yavrum. İyi kadın. Hatta melek gibi kadın. Arıza bende. Tabii benim niyetim kötü. Tabii. Bak gördün mü hemen hop diye geçiverdi öteki tarafa.
Ne tarafı anne ya?
Ya gelsin o zaman yarın söyle buyursun. Bekleriz, ne yapalım?
Aslı, kayınpeder çapkınmış ha. <laughs> Uzun da ona çekmiştir kesin. Sen şimdi yaşlanıyorsun burada. Bu boya moya işleri falan kesmez yani, olanlar oldu. <laughs>
Anne Volkan'a bir şey söyler misin?
Yavrum evladım, boynun nasıl iyileşmedi mi hiç?
Yok anneciğim, sağdan soldan böyle iğneler batırıyorlarmış gibi ya, vallahi billahi. Aynı senin gibi böyle soldan soldan geliyorlar gibi.
Ah vah vah, vah vah. Vah.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.